Lee Cosmo Y T V kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ev soygununu yapacağız. Aile üyelerimizle beraber. Biraz kalabalık geldik. Çünkü herhangi bir polis müdahalesi karşısında kendimizi savunabilmek için biraz daha akşam saatlerini tercih ettik ki ev sahipleri evinde olmasın. Güzel bir saat bilimi ev soymak için. Sigortası olmayan evleri sıfır günleri arayacağız arkadaşlar. Eğer daha önce soyulmamışsa bir hafta içinde biz soygun yapacağız. Öncelikle gereken malzememiz crowbar, maymuncuk. Bir tane maymuncuğa bir ev soyuyorsunuz. Hadi gelin başlayalım ev aramaya. Arkadaşlar ev aramamız lazım. Dağılalım biraz bakalım. Şöyle bakacağım ufaktan. Insurance'ı olmayan yerlere ya da bitmeye yakın yerler. Hop bir tane buldum. Bakalım soymuşlar mı?
Buldum bir tane, burada sıfır günü var. Buraya baksana gel.
Buraları yeni soymuşlar. Arkadaşlar ev soyarken dikkat etmemiz lazım.
Burası burası
Ev sahibi ve polise direkt G P S gidiyor. Aha bulduk. Hop.
Geliyor.
Kilidi açtım arkadaşlar, evi soyacağım. İçeri girip şöyle iki iki ayıracağım ben bunları. Bu hırsızlığı yapabilmeniz için dört tane çantanız olması lazım. Çok ağırlar. Dediğim gibi üç tane bile almıyor. Mantığı içeri girip dolapları boşaltmanız arkadaşlar. Ben buradan kendi arabama koyacağım hemen hızlı hızlı. İçindekileri Black Market'te satıyorsunuz arkadaşlar. Bu topladığım televizyonda, dolapta bu eşyaları. Her saat başı fiyatları değişiyor. Birkaç tane soygun yaptıktan sonra bunları da size göstereceğim. Günlük hasılat ne kadar geliyor ev başına. Bu soyduğum ev bir yıldız. Hani bir level hırsızlık seviyesinde bir yıldızı bir yer soyarsanız böyle beş tane beş tane veriyor. Ama gidip de üç yıldızlı bir ev soyarsanız on beş tane yirmi tane verebiliyor. Tabii soymanız biraz uzun sürüyor. Şu an on beş dakika süremiz var. on beş dakika içinde bu evi çok rahat soyabiliriz. Ama daha lüks yerlerdeki evleri ev sahibi falan gelirse gelip sizi öldürebilir ya da polis gelebilir. Size zaman lazım bu işi yapmanız için, hırsızlığı. Legal meslekler tam olarak bitmedi. Ne yalan söyleyeyim, daha göstereceğim birkaç meslek daha var. Kilidini açmadığım meslekler var. Onları da zaman zaman aralara atacağım. Göstereceğim fırsat buldukça. Ya az çok önemli olan konulardan bahsettim zaten, yapmanız gereken mesleklerden. Şu an ev sahibi aktif değil galiba. Yani şu zamana kadar gelmesi lazımdı. Mika Habibi. Buraya, yani şahsı da tanıyorum şahsen. yüz yirmi K arkadaşlar. Şimdi arkadaş elli K ceza geldi. Yani kimseyi <laughs> zor durumda bırakmak istemezdim ama bu da bir gelir kaynağı. Buradaki işimiz bitti. Bu ev tamam arkadaşlar. Bir sonraki eve geçelim. Diyeceğim süremiz var. Beklememiz lazım biraz. on beş dakikamız var arkadaşlar. on beş dakikadan erken bir süre içinde soyduğumuz için bakayım içeride bir şey kalmış mı? Aşağıdaki şeyin sürenin dolmasını bekleyeceğiz. Bildirecek zaten birazdan. Bir sonraki evi soyabilirsin diye. Bu crowbar'ı yedi yirmi dört marketten bulabilirsiniz. Tanesi bir buçuk iki K falan olması lazım. Şöyle bakayım. beş, on, on beş elli. Eşyalar aldık. İşte furniture, televizyon, dolap. Bunların tanesi Black Market'te N P C tarafından satın alınabiliyor arkadaşlar. Ama her saat başı değişiyor. Atıyorum dolabın tanesi sekiz yüz dolarsa televizyon bir K'ya kadar çıkabiliyor ya da diğer eşyaların da fiyatı beş yüz ile bin arasında
G M D'si var.
Dediğim gibi beş yüz dolarla bir bin dolar arasında değişiyor fiyatı. Bize mi sıkıyorlar? Bizim soyduğumuz ev şu an Getto'da arkadaşlar. Danger Zone'da. O yüzden polisler gelemez. Hani gelebilse bile uğraşmazlar. Yani çok çok F I B gelir. O da high command falan olması lazım. Yani olabildiğince evin, yani soyulabilecek evleri map'in sağ alt tarafında arayın. Getto tarafında. Şehir içinde ya da Vinewood'da da bulabilirsiniz ama ilk girdiğiniz kapıda ki boşalttığınız envanterde polis arkanızda bitmiş olur. Ya tutuklanırsınız ya ev sahibi gelir evin içinde sizi vurur. Aşağıda bildirimi geldi. Şu an bunların insurance'ları var. Bunun da var. üç günü kalmış. Buna bakalım, bunun yok. Bir gün. Bu arada arkadaşlar soyduğunuz ev bir hafta içinde başka kimse soyamıyor. Daha önceden soyulmuş olanların da günü gösteriyor zaten. Şu an mesela soyulmuş. üç gün önce soyulmuş bu ev ve üç günü kalmış. üç gün sonra bir daha soyulabilecek. Bu eve bakalım. Bu evde daha bugün soyulmuş. yedi günü var. Taze yani. Buraya bakalım ne kadar çok insurance'sız var. Bu da dün soyulmuş. Ha, bu şekilde araya araya ev bulabilirsiniz. Buralar sıralı olduğu için araması daha kolay oluyor ve genelde insurance'ını yapmıyorlar. State value'su düşük diye.
Bir ev buldum.
yüz yirmi K.
Yanıma gel.
O taraflara baktım. Temiz, hiçbirine giremiyorum. Ha, bu arada kiralamış arkadaşlar. Evinde kiracı olan evleri soyamazsınız. İstersen insurance'ı olmasın, sigortasız olsun. Ama kiracısı içinde oturuyorsa evler gözükmüyor zaten. Burada vurulma ihtimalimiz de var yani şu an, o yüzden kalabalık ve toplu bir şekilde geziyoruz. Hani bırakın polis gelmeyi, sizin canınız tamamen risk altında. Hani herhangi bir gang üyesi gelip size vurabilir burada. Tamam, son yerlere de baktım, buralar boş. Bulamadık arkadaşlar. Şöyle biraz daha gettonun içine doğru dolanacağız. Bu soyduğumuz ev bir yıldızlı dediğim gibi. Beşerli beşerli atıyor. iki yıldız soyarsanız onarlı. üç yıldız da soyarsanız on beşerli ya da yirmi beşerli diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle biraz şehrin içine doğru gidelim. Yıldızlı ev lazım bize. Mirror Park'a gideceğim arkadaşlar. iki yıldızlı, üç yıldızlı. Güzel sessiz sakin evler o taraflarda var. Hani soyulmaya müsait. Sıradan başlayacağım mesela. Akşam saati polisler çok fazla devreye atıyor arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yani. De buradaki evlerin insurance'ı neymiş yani, hiç bu kadar görmemiştim ben. Uzun zamandır ev soymuyordum zaten. Abi basmışlar yani. Buranın da vardır. Aile evi.
Five minutes later.
Burasını sigortasız mıymış? Aa. Ay hayır. Raid. Aha. Giriyorum arkadaşlar. Polis gelebilir, dikkat edin.
Geliyoruz.
Siz saklanın hatta. Gene iki iki ayırıyorum arkadaşlar. Bakın iki yıldızlı bir eve girdim. on tane şey verdi. <clears throat> Onarlı verdi yani.
Uzaktan izleyen bir araba var, haberiniz olsun. Kırmızı.
Po- polis gelirse leave verip vurabilirsiniz ona göre.
Okey.
Tabi global atmadığı sürece.
Yani Vinewood'da tek helipedli ev Regal kardeşimizin. Onun da sigortasını yapmaması şaşırttı beni. Şu an her attığım paket iki iki. Hani bir K iki K falan diye düşünün. Onarlı on beşerli alıyorsunuz. Bir de aile evi burası.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi, polis geldi.
Live verin. Arkadaşlar gelsenize.
Ar-
Üstündekini koymayı unuttum. Ben tek başıma gidiyorum. Live verin diyorum. Aa, yanlış yaptım. Evin içine koyacağım, şaka gibi. Şu an büyük ihtimal global atmaya gitti o. Atarım bilmiyorum da bu saatte kim gelir kim gelmez.
Ne kadar kaldı soygunun bitmesine?
Daha var. Polis geldi. Şu an tutuklayabilir. Sayı üstünlüğümüzden dolayı <clears throat> kaçtı şu an. Ekip bekliyor da olabilir şu an ya da ev sahibini de çağırıyor olabilir. Her an her şey yapabilir. Tutuklansak bu arada üstümüzdeki silahlardan artı soyduğumuz evden çok fena ceza yiyeceğiz. Onu da göstermek için <laughs> biraz direnmeye çalışacağız. Ne kadar direnebiliriz bilmiyoruz ama az kaldı. Bitirelim.
İki araba polis arabası. İki araba. Biri sniper.
Kaçın. Kaç.
Araba nerede? Araba nerede?
Atla atla.
Herkes bir yere dağılsın.
<laughs> Ekibinden biri aşağı atladı. Dediğim gibi ekibini çağıracak dedim. Yaptı da. Yani olayı yerini terk eder mi bilmiyorum. F I B'ler Rıza Baba gibi değil arkadaşlar. Bırakmıyorlar yani peşinizi. Gerekirse I D'den yapıştırıyor cezayı. Bu tip olaylarda meta yapmayın eğer toplu soyacaksanız. Olay yerinde olan var mı? Ya da yakalanan var mı?
Şu an ben o taraftayım. Şu an ben o taraftayım.
Yakalanmadınız değil mi?
Hayır.
Biz izimizi kaybettik. Ekip arabası iki nerede?
Bir bilgim yok.
Şöyle biraz daha yakın turlayacağım. Devam edebiliriz aslında, daha süremiz var. üç beş parça bir şey kalmıştı içinde.
Polisler şu an olay yerinde iki tanesi. Haberiniz olsun.
Tamam, bir daha gelir miyiz diye bakıyorlar.
Berkan başka yere sür.
Yüzünüze maske takmayı unutmayın bu arada. Tanımasınlar. Şöyle bir iki dakika bekleyeceğim. Üstündekini bir boşaltayım. Yakalanan ya da durdurulan olmadı değil mi? Ay, ö- önünden geçtik.
Hayır. Şu an Bir polis arabası var.
Adam önün, adamın önünden geçtim.
Her an çatışabilirim, bilginize.
Bence bıraktılar. Kimse yok. Gelin tekrar eve.
Şu an arkamda bir adam var. Onu patlatmaya çalışıyorum çitlerle.
Dur hemen inmeyeceğim. Gelebilir. Mert oradan haber ver.
Şu anda şehir içinde geziyorlar.
Evet. Bizi bıraktı, devreye atmaya başladılar. Çok güzel. İzimizi kaybettik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim hırsızlığım üç seviye. O yüzden bu kadar fazla fazla drop alabiliyorum. Satarken de bunun fiyatı etki ediyordur illaki.
Şu an otoparka geldim, kendi arabamı çekeceğim.
Şu an bizi bıraktılar gördüğünüz gibi. Biraz fazla geldiler bizden fazla. üç, üç araba gelip altı kişi de gelmiş olabilirlerdi. Karanlıkta çok görmedim. Arkadaşlar bir yandan çok zevkli oluyor.
Karanlıkta geziyoruz.
Bir de ekiple beraber yapınca daha da zevkli oluyor. Anlaşmalı, koordineli bir şekilde. Arkadaşlar gelin, bir yer daha buldum, giriyorum. Burası da üç yıldızlı evimiz arkadaşlar. Evin içinde ev sahibi olabiliyor buralarda. Dikkat edin genelde. <laughs> Yalnız bu customer interior'ı hiç yapmamıştım. Nerede bunun odası? Ama müsait değilim ki dostum şimdi yani ev soyarken de emlakçı mıyım ben de arıyorum beni.
Herkes eline silahını alsın.
Bunları alırken de arkadaşlar Black Market'teki fiyatlarına bakın.
Gelen birisi var.
Liver. Yalnız bunu soyasım gelmedi şu an çünkü merdiven var. Bizi bayağı yavaşlatacak. Bir yandan riskli, bir yandan da eğlenceli arkadaşlar. Yani tüyler ürpertici yani şuraya girip çıkmak, bir şey alıp soymak insanı bayağı bir heyecana, aksiyona sürüklüyor. Ne yalan söyleyeyim. Dediğim gibi ekip işi, ekiple yapmak daha da zevkli. Tek başınıza olsanız kime ne savunacaksınız?
Gelen var.
Polis geldi gene herhalde, gelen var deyince. Kim kime sıkıyor gene? Arkadaşlar liv vermeden sıkmayalım. Liv vermeden sıkmayalım, demantsız vuramayız. Akşam saatleri genelde aile sahipleri olmuyor. O yüzden tercih ediliyor. Polisler çok fazla oluyor ama kaçabiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz. Bu sizin bulunduğunuz konumun kritikliğine kalmış bir şey. Yani topu topu şurada hesaplasanız üç tane ev soymuşuzdur. yüz K yakın para kastık. Bu hırsızlığın levelini arttırabilmek için de çok fazla eve girip çıkmanız lazım arkadaşlar. Başlarda biraz zor oluyor ama inanılmaz ev soymanız lazım. üçüncü seviye atmanız için. Başka bir custom'ın interior olsa direkt ikinci kat değil de yerde başlıyordu. Hani yerden, birinci kattan, zemin kattan alıp alıp gidebiliyorduk. Bu, bunda merdiven olunca deposu yukarıdaymış. İlk defa görüyorum böyle bir şeyi de. Yani şu an polis gelmesi lazımdı aslında. Yanlış yere gitti. Burası daha elit bir yer. Ya da bizi fark etti, kalabalık olduğumuzu anlayınca gelmek de istememiş olabilir aynı ekipse eğer. Bunlar ev soymaya başladı. Yani bizi bırakmazlar falan diye de biliyor bazıları, salabiliyorlar yani. Ama yakalanırsanız arkadaşlar çok büyük yaptırımları var.
Bu adama şimdi daha fazla ceza gelecek arkadaşlar. Ne kadarmış set value'su? altı buçuk milyon. Hani net bir altı yüz K ödeyecek bu. Evine sigorta yaptırmadığı için. Sigorta yaptırsaydı evine altı yüz K ödeyecekti otuz günlük. Ama otuz günlük sigorta yaptırmadığı için onun bedelini bir günde hırsızlar sayesinde vermek zorunda. Bu evlerin süreleri daha fazla arkadaşlar. on beş dakika değil yirmi dakikaya kadar uzuyor levelinize göre. Çünkü üç yıldızlı, inişli çıkışlı bir ev. Olabildiğince ev soyarken soğukkanlı olmanız lazım. Her ne olursa olsun. Neyle karşılaşırsanız karşılaşın. Ben başlarda mesela ev sahibi çok geldi. Arkamdan silahla vurdu. Tam böyle dolabını alıyorum, bir şeyini alıyorum. Hiç haberim yok. Sessiz sedasız girmiş evin içine. İlk ev soyduğumda hatta L S P D liderinin evini soymuştum yanlışlıkla. Bilmiyordum tabii. Böyle geldim, envanter böyle. Açtım arkamı bir döndüm. Adam <laughs> kafama sıktı, headshot yemiştim. Çok korkmuştum ilk soyduğumda. Öyle bir mazim var. Ondan sonra dost olduk zaten, arkadaş olduk. Kendisi tanır beni. Bu tip evlerde sigorta önemli arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü çok ciddi paralar dönüyor. Yaptırmazsanız. Cezası da çok büyük. Bayağı bir bedel ödeniyor yani. Burası da tek yıldız.
Dolum geliyorum içeri, yanıma gelmenizi bekliyorum.
Mantık bu şekilde arkadaşlar. Koordineli ve dikkatli bir şekilde meta yapmadan oynarsanız her yerde her şeyi başarabilirsiniz. Ha, toksik insanlar karşınıza gelebilir. Gelecektir illaki. Yüz vermeyin, aldanmayın yani. Boşuna mentalinizi yormayın. Burada amaç toplu bir şekilde etkileşim yaratıp hep beraber eğlenmek. Balanslarımızı doldurmak. Onun haricinde ne diyebilirim? Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Gerek oyundan, gerek yorumlardan abone olup like atarak de bizi destekleyebilirsiniz. Dediğim gibi illegal serisine başladık. Legallerden birkaç tane daha anlatmam gereken husus var. Onları da bu illegallerin arasına sıkıştıracağım. Aklıma geldikçe. Yakın zamanda çok büyük bir aile evi alacağız. Business alacağız. Onun için para biriktiriyoruz. Hep beraber farm'a başladık zaten. üç tane farm evini göstereceğim size. üç ev nasıl alınır? üç ev nasıl farm yapılır? O farm nasıl değerlendirilir? Kime satarsınız? Tohum farmı.
Şu an bir sıkıntı yok.
<laughs> Efsaneler iş başında. <laughs> Top G. Bir yandan gengimiz var arkadaşlar. Organizasyonda aldık. Marabunta gengi. Alımlarımız başladı. Bir yandan kendi ailemize de alım yapıyoruz. Puan kasıyoruz. Yeni etkinlikler, şeyler geldi. Özellikler geldi. Aile puanıyla alınabilecek. Onun haricinde bir karavan sistemimiz var. Event olarak geldi. Bunlardan da bahsedeceğim. Bonus bilgi olarak. Nasıl yapılır? Nasıl raid atılır? Onların da raid şekilleri var. Koordineli bir şekilde diplomatik sınıfları var.
Biraz olmaz.
Diploma sistemi geldi. İşte dost aile, düşman aile. Totalde otuz altmış doksan tane Eşyalarımız var. Bunları tekrar iki iki. İşte tek sıkıntılı tarafı da bu yani. Evi soyarken sıkıntı yok ama iki iki gidip götürmekte, yani bir şey vermekte çok sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıcı oluyor yani. Bakayım ne aldık. Furniture almışız. Onu da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben toplam elli üç adet ev soymuşum ve üçüncü seviye atmışım. İlk on, on tane ev soyduğunuzda bir level oluyor zaten. yirmide iki, otuzda üç ve otuz üstünde üç olarak kalıyor. üç levelde üç yıldız ev soyarsanız yirmi tane eşya alabiliyorsunuz. Az önceki arkadaşım, crowbar verdiğim arkadaşım soyamadı bir level olduğu için iki levelleri atladık mesela. Şu an beş tane aldı o. iki level olsaydı on tane alacaktı. üç levelde on beş tane alacaktı. Buradan sell diyoruz. Furniture'lar dört yüz kırk iki dolarmış şu an. Bunlar her saat başı bu fiyat listesi güncelleniyor, değişiyor. <clears throat> beş yüz dolarla bin dolar arasında dediğim gibi tanesi bin doları yakaladığınız an direkt satabilirsiniz. Atıyorum doksan K. Şu an yarı fiyat olacak, kırk beş K elde etmiş olacağız. Yani topu topu üç ev soymuş olduk. Hani ev başına minimalist bir ciro hesaplarsanız on beş yirmi K elde edebiliyorsunuz. Hani bir yıldızlı ev. Yani bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız soyduk gerçi biz de. Buradan satalım iki iki yani üç yüz beş yüz dolar geliyor. Hani normal meslek mesleğin verdiği iki yüz üç yüz dolardan daha iyi. Ne yalan söyleyeyim. Ama yapması daha tehlikeli, daha zor. Ya çok büyük yaptırımları var. Dediğim gibi hani polis kaldırırsa elinizdeki ruhsatsız silahınızdan tutun, ağzınıza taktığınız maskeyi, kolunuza yaptırdığınız dövmeye kadar hepsine on beş, yirmi, elli, yüz K'ya kadar ceza yazıp üstüne hapis veriyor. Çok büyük yaptırımları var. <laughs> Onu göze alarak yapın yani. O yüzden iki bir şey diyorum. Şu an üç tane evde kırk beş K. Hani bunu bütün gün yap-, yapabilirsiniz diyemem. Çünkü haftada bir defa soyulabiliyor evler. Hani kaç tane soyabilirsiniz bilmiyorum. Hiç o kadar zorlamadım. Yere kadar yapıyorsunuz zaten. Ha, hala getirisi var mı? Var. Yapılabilir. Yalnızca tek kötü tarafı soyulan eve çok fena insurance, sigorta parası ödemek zorunda kalıyor. Evlerinizi alırken, seçerken de ona göre dikkat edin. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzatın. İlla lüks ev alıp lüks araba almayla olmuyor bu işler. Araba da aynı şekilde. Araba hırsızlığı da on milyonluk arabanın sigortası bir milyon. Yaptırmazsan bir milyon ceza ödüyorsun. Bu şekilde yani onda biri şeklinde on milyonluk arabanın sigortası bir milyon. Yakında o da gelecek. Onun da seviyeleri var. Vehicle Scanner'la arıyorsunuz. Araba soyarken de, de polis yakalayabiliyor. Daha çok araç sahibi buluyor sizi çünkü bildirim gidiyor. Aracı çalınıyor diye. Bu şekilde gelip buradan git gel git gel yaparak satıyorsunuz. Keşke şunu daha hacmini geniş yapsalardı yani. Daha rahat satabilseydik. Ben şimdi bunları veriyorum. Hani fiyatının yükselmesini de bekleyebilirim. Ya da siz eşyaları biriktirip bir anda fiyat yükseldiğinde toplu da satabilirsiniz ki zaten o zaman karlı oluyor. Mantığı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Onun haricinde yapmak istediğiniz, görmek istediğiniz, kafanıza takılan bilmeyip sorup sormak isteyip de soramadığınız konuları yazıp her türlü cevaplayabilirim. Hiç sıkıntı değil. Gerekirse aileme gelip Destekleyebilirim. <laughs> Her konuda yardımcı oluruz. Aa, ben ne aldım? Box mı almışım? Almamışım, ayırdım. Neyse, bu şekilde arkadaşlar genel mantığı. Bugünkü konumuz da bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izleyip bizi desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aileyi çok soruyorsunuz ve illegallere artık o kadar çok söylediniz ki hani çek illegalleri çek, illegalleri çek, mesleklere ne zaman ba- bitireceksiniz diye yorumlarda çok fazla gördüm. Bu serinin başlangıcı oldu ev soygunu. İşte serüveni tekrardan devam ettirip sürdüreceğiz. Onun haricinde kanalımıza abone olup yorum yapıp destek olmayı unutmayın. Videonun altına paylaşmış olduğumuz linkten de hem Discord'a hem de server'a kayıt olabilirsiniz. E N bir sunucusu. Hepinizi bekleriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Efsane olun.